Arabayı buraya park ediyoruz. üç dört tane çocuklar buradan arabayı götürüyorlar. El freni indiriyorlar. Her gün her gün geliyorlar belirli saatlerde.
Samsun İlkadım ilçesi Kışla Mahallesi'ne dadanan otomobil hırsızları aynı otomobili iki kez çalmaya kalkıştı.
yetmiş otuz beş merkez yetmiş yirmi. Anonsları takip ettim abi. Efendim, takip ettim.
Kanber Sokak üzerinde meydana gelen olayda iddiaya göre iki şüpheli gözlerine kestirdikleri otomobilin kapılarını açarak düz kontak yapıp kaçmaya çalıştı.
Camları açıyorlar.
Bu sırada hırsızları otomobil sahibinin eşi Elif Kavaklı fark etti. Genç kadın pencereden bağırınca hırsızlar aracı bırakarak hızla kaçmaya başladı.
Eşim görüyor, bağırırken kaçışıyorlar bir daha. doksan bir abi. doksan bir model. Modeli ben çıkarttım abi. Şimdi arabayı buraya park ediyoruz. üç dört tane çocuklar buradan arabayı götürüyorlar. El freni indiriyorlar. Camları açıyorlar. Bırakıp gidiyorlar. Buraya aldık arabayı. Burada da aynısını yapmışlar. Buradan da mahalleye indirmişler arabayı.
Otomobil sahibi Fatih Kavaklı daha önce de aracının çalınmak istendiğini belirterek polise şikayetçi oldu.